Eşref Hoca var ya, hep aleyhime atıyorsun ha. Kay- kayanın arkasında dinledim.
Yanlış olmaz. Her işte olmaz.
Yaramaz bir adam falan dedin. Halit Hoca yaramaz falan diyordun yani.
Hayır.
Demedim hoca, demedi mi?
YouTube'dan dedi paraları yığdı yığdı dedi, bize hiçbir şey vermiyor dedi.
Ya Eşref Hoca yanlış bir şey demez.
Tees, teessüf ediyorum yani teessüf.
Derse vardır bir bildiği.
Öyle mi diyorsun? Yamuk olmaz Eşref'te diyorsun.
Diyorsa dikkate al.
İyi hadi bakalım. Evet, bugün yine istavrit avına geldik. Eşref hocam var. Cüneyt hocam var. Cüneyt hocam son avda ben yoktum ama son avda başına bazı aksilikler gelmiş. üç kilo balığı kovayla birlikte denize dökmüş. Ara arabanın anahtarını da düşürmüş, öyle mi?
Eşref Hoca'ya verecek.
Şu kova doluydu işte.
Eşref Hoca'ya verecektim işte onu.
Bunu yeni aldım.
Yapma ya, adamın şansı yok. Arabanın anahtarı nereye düştü?
Şu alta.
Ne? Buranın taşların arasına. Nasıl aldınız ya? Taş şuraya mı düştü?
Altına.
Yapma ya.
Eşref Hocam sağ olsun.
Hacı buraya sniper gibi girdik.
Buraya düştü. Vallahi helal olsun. Nasıl aldınız onu oradan?
Eşref Hocam
Eşref hocam aldı. Ya ben Eşref Hoca'yı her zaman takdir ediyorum.
Hocam çok zor.
Bugün bugün yine güzel bir buluşu var. Bize onu gösterecek. Eşref hocam şu buluşunu bize bir gösterir misin? Balıkçı arkadaşlar da yararlansınlar.
Bu buluş değil. Bunu insanlar yapıyordur da biz yeni keşfettik.
He, birileri biliyor ama biz yeni keşfettik diyor.
Bizim için yeni.
Nedir bu olay?
Buraya küçük bir fır döndü bağlıyoruz. Büyüğünden değil.
Şimdi kurşun taktığımız tarafa küçük bir fır döndü.
Küçük. Ama kurşunun şöyle şey olması lazım. Şunlardan.
Ee, ne kurşun dönüyor buna acaba? Ucu, ucunda şey olacak, takma yeri olan kurşunlardan.
Bilmiyorum, metal var. Evet evet. E, hocam bu kurşun ben takıyordum önceden. Attığım zaman birkaç sefer sonra şurayı hemen kırıyordu. Bu bura metal ya, hemen sürtünmeden bunu kırıyordu.
Yıpranıyor, kırıyor.
Sonra hocam Cüneyt hocam dedi ki buraya bir fırdığını tak. Bu dedi kurşun kendi dönüyor içinde.
Evet.
Normalde bu direkt buraya bağlı olduğu için misinayı şu çaparayı döndürüyor.
Evet.
Köslükler de ana gövdeye dönüyor.
Hı hı.
O zaman verim azalıyor. Bu şekilde denedim.
Evet.
Bu iğneler hiç dolanmadan dümdüz geldi. Ve gerçekten de geçen avda beş kiloya yakın istavrit aldık buradan.
Hmm.
Bu teknikle.
Tamam.
Yanımdaki arkadaş bizim yarı yarıya aldı.
Bir daha tekrar edelim. Kü- e, direkt kurşunu bağlamıyoruz. Küçük bir fır döndü. Fır döndüğün arkasından özel şu, şu kurşundan olacak.
Fırdön diye kurşun takıyoruz. Ya şu kurşun. Niye?
Ucunda takma yeri olacak onun da.
Bu kurşun dönüyor etrafında kendi.
Evet.
Çaparıyı döndürmüyor.
Tamam. Peki, teşekkür ederiz. Deneyeceğim.
Deneyeceğiz. Bugün bakalım avı olursa
Tabii ben de varsa bakacağım, araçlarımın içerisinde varsa ben de deneyeceğim.
avı olursa e, izlettiririz.
Tamam. Şimdi bunu Cüneyt Hocam yaptı bu çaparıyı hafta sonunda biraz çalışmış. Ee, bugün onu uygulayacağız. Bakalım nasıl verim alacağız. Şimdi iki tarafı var biliyorsunuz. Bir bu tarafı e, nereye bağlıyoruz? E, fır döndüye.
Evet.
Bu tarafı da kurşun olduğu tarafa, çift daha sağlam olsun diye.
Yaptım. Evet. Sağlam olsun diye. Çek.
Önce önce kurşunumuzu takıyoruz. Kurşunumuzu taktık şu şekilde. Şimdi de şu tarafki ucunu alıyoruz. Doğru mudur? Ne yapıyoruz? Buradan geçiriyoruz mu?
Aynı kurşuna, normal kurşuna takar gibi.
Buradan geçiriyoruz.
Takıyorsun hocam. <laughs>
Evet, bu şekilde geçiriyoruz.
Tamam. Bitti.
Bu şekilde
Sık şimdi.
Tamam hocam.
şöyle sıkıyoruz.
Gayet.
Tamam. Kapatabiliriz. Sırasıyla çıkaralım ya.
İğneler kaç numara bu? on bir numara mı hocam?
Evet, on bir numara yine kullanıyoruz.
on bir numara mı?
Evet. Hı. Biraz büyük ama olsun.
Kaç tane var?
Balıklar azıcık büyüdü.
onlu, on birli.
Orada da çapariler ortalama onlu. Balıkçılardan aldıklarımız.
Şöyle biraz boşluğa doğru salalım. Kopmayacak diyorsun yani. Cüneyt Hocam kopmayacak diyor.
Yok, e, sağlam misineden bağladım gövdeyi.
Endişe etmeyin diyor. Hadi bakalım.
Boyu da şöyle ne kadar çaparının tahmini
Ne kadar? Tahmini bir metre civarında falan yani.
bir metreden az. Bir metre yirmi santim.
Yani çok da fazla uzun değil. Ol, oldu ya, bir tane iğneniz koptu. Bağlamanız lazım.
Eşref Bey. Arkadaşlar önce şuraya bir düğüm atıyoruz. Normal adi düğüm. Bu şu şekil.
Normal klasik çocukken öğrendiğimiz düğüm.
Evet. Şimdi üst tarafını fazlalığını
Kırıyoruz.
Ağzımızla, dişimizle.
evet kırdık. Şöyle şuradan tuttuk arkadaşlar şu şekil.
İşte hocam görebiliyor musun?
Evet. Şimdi önce bir,
Hocam elden tam görünmüyor. Tam şöyle net alalım.
iki, üç. Bu şekil yaptık. Sonra aynı şey şu.
Hocam bu tarafa atıyorsun, aradan açıyorsun.
Evet, bakın.
Atarak.
Önce bu taraftan attık az önce.
Hı.
Şimdi bıraktık. Tam tersinden tutuyoruz. Bu tarafa geliyoruz. Bu sefer bir, iki, üç. üç defa yaptıktan sonra çekiyoruz.
Sıkıyoruz.
Bak sıkarken bunun püf noktası şudur. Şöyle elinizde hissedersiniz, tık diye bir ses gelir. Onu duyduğunuz zaman bırakın.
Hmm.
Sonra
Şu elini az çek hocam da tam orayı şu elini çekerek bir yapsana.
eli çekerek zor olur hocam.
Ee, çünkü bir tane bir tanesini yapsan yeterli.
Şimdi aynı şeyi
Nereden girdiğini göster. Heh.
bir,
Aradan geçiriyor.
evet, iki, üç. Aradan geçirdikten sonra çekiyoruz. Gene elinizi buraya koyun çünkü o tık sesini duymak gerekiyor. Evet. Şimdi bu düğüm ne aşağıya ne yukarıya kesinlikle kaymaz ve düğümsüz yaptığımız için de çok sağlam olur.
Ne yukarıya? Kaymaz.
Kopma imkanı yoktur.
Şu fazlalığı da ucunu da alacak. Tamam.
Fazlalığını da makasla alacağız.
Düğüm atıyorsun. Buraya bir düğüm. Buraya, şimdi şuraya bağlayalım. Şöyle tutuyorsun. Tamam bak. Bunu buraya atıyorsun. Sonra bak şu alttan alayım bak görüyor musun? Buraya geçiriyorum. Bak. Bir daha gösteriyorum. Bu tarafa atıyorum. Bak aradan geçiriyorum. Çekiyorum. Şimdi bu taraftan yapıyorum aynı işlemi. Bak şöyle attım. Bak aradan geçiriyorum. Gördünüz mü? Sonra asılıyorum. Bakın aşağı ve yukarı zaten şöyle gördüğünüz gibi en son bir tane daha olduktan sonra sağlam olsun istiyorsak bir tane daha yapabiliriz. Bir üstten bir tane de alttan yapalım. Tam sağlam olsun. Tamamdır.
Evet. Bu dediğim kafasından yak, gözünden yakalamış.
İri mi hoca? Öyle mi? Hala gelemedi. Nereden geliyor arkadaş? Geliyorlar.
Bir daha.
Arkadaşlar geliyorlar. İyi, iyi, fena değil.
Büyüklerini atıyor, küçüklerine
He, küçüklerini at hoca ya. Onlara bir şans daha ver.
Ne yapıyor? Niye böyle? Ama çok iri ha. Balık iri.
Vuruyor değil mi? Vurmaya başladı.
Vurdu, iri vuruyor bir de, biliyor musun?
Ezan okunmasını bekliyor herhalde.
At hoca at. Bir beyazlık gördüm.
Yavaş çek. Yavaş çek bak, düşürdün.
En büyüğü de gitti.
Düşürdün. Küçükleri atıyorsun ha. Ona çalar balığı mı o?
Uçalar insanı sokar.
Onu, ona aman elimizi dokundurmayacağız. Kuyruğuna basalım da. Çok zehirli bir balık.
Çıkarsa dikkat edin. Balığın da canı yapma. Hah. Lan.
Git git git. Direkt denize. Vallahi gitti.
Geçen yan.
çekim yapıyorum, fark etmemiş gibi yap.
Rastgele arkadaşlar. Rastgele.
Bir tane küçük çek.
Teşekkür ederiz Suat Bey. Hoş geldiniz.
Beyli falan konuşuyoruz. Hayırdır?
Hoca ne yaptı sakalları?
Hangi sakal?
Sakal makal kalmamış.
Sakalı kestim ya epeyden.
Beyli konuşuyoruz çünkü şu anda çekim yapıyorsunuz Sayın
Eşref hocam doğal, doğal olalım lütfen. Her zaman gibi doğal olalım.
Hacı. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Aynen dediğim gibi. Çok yakındaki balıklar çok iri görünüyor.
Büyük balıkları.
Oo, Allah en büyüğü düştü be.
Şimdi palamut gitti ya. Bu arkada bir eleman var. Hep ne dedi? Hemen arkadan çok Toplamaya başlayacağız.